Merhaba.
Merhabalar.
Merve, nasılsın?
Ceceli de geliyor, Sandal da mı geliyor?
İyiyiz. Sizi görmek çok güzel.
Harikulade.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Mustafa, iyi akşamlar. Teşekkür ederiz katıldığın için.
Okan abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyursunlar.
Buyurun.
186 saattir biz de tüm Türkiye ile beraber yaşadığımız bu felaket tablosunu takip ediyoruz. Tüm dünyanın yardıma koştuğu bir felaketi yaşıyoruz. Kaybedilen şu ana kadar açıklanan 31 bin ama muhtemelen çok çok daha fazlası kaybımız olacak. Her bir enkaz kurtuluşunda biz de ayrı bir heyecan yaşıyoruz. Sürekli takip ediyoruz. Ahbap, AFAD, Kızılay, diğer tüm sivil toplum kuruluşları şu anda orada canla başla mücadele ediyor. Bizler sanatçılar olarak elimizden gelen desteği ilk günden beri veriyoruz. Evet, o bölgelerin neredeyse tamamında konser yaptım. Hatta Elbistan'da bu yaz konser yapmıştım. İskenderun'da daha evvelden etkinlik yaptığımız yer şu anda denizin altında kaldı. Tarif edilemeyecek duygular. Çünkü sanatçılar biliyorsunuz bütün bu illerde, ilçelerde etkinlikler yapıyorlar. Üstesinden nasıl gelinecek? Tekrardan bu tarz durumlara karşı hazırlıklı olmayı ne zaman öğreneceğiz? Ne zaman ders çıkartacağız? Ne zaman akıllanacağız? Tek bir suçlu aramak ya da birilerini sadece suçlamak değil, az önce orada da çok kıymetli bir konuşma geçti. Herkesin mutlaka kendine bakması gerekiyor. 99 depremin üzerinden 23 küsur sene geçmiş. Ve acaba biz kendimiz önlemimizi, tedbirimizi aldık mı?
Kesinlikle.
Oturduğumuz evlerin deprem yönetmeliğine uygun olduğu bize söylense dahi acaba biz kontrol ettirdik mi? Biz baktık mı? Bugün öyle tablolar görüyoruz ki betonun içinden köpük çıkıyor mesela. Şimdi kimi suçlayacağız? Nasıl davranacağız? Burada hepimizin mutlaka kendimize bakması gerekiyor. Sevindirici tarafı Yunanistan'dan Meksika'ya, aklınıza gelebilecek dünyanın dört bir ülkesinden yardıma koşulması. Ve bu afetin yaralarını sarmak için herkesin tek yürek olması belki tek teselli. Ama unutmayalım ki biz deprem kuşağında yaşayan ve deprem kuşağının ortasında bir bölgeyiz. Eğer hepimiz kendi tedbirlerimizi almazsak ve tedbir almayanlara karşı ciddi yaptırımları görmezsek bu işin ucunu da alamayız diye düşünüyorum. Hem Blu TV'ye hem DMC'ye şu anda orada call center'ın başında çok sevdiğim arkadaşlarım var.
Buradan biz de bu çağrıyı yineleyelim.
Lütfen.
Hem 0850 242 1532 numaralı telefondan, AFAD'a, Kızılay'a, Ahbap'a, elimizden ne geliyorsa yapmamız gerektiği düşüncesindeyim.
Evet.
Büyük bir ülkeyiz. Bu tarz felaketlerle karşılaştığımızda değil de her zaman keşke kenetlenmeyi, bir arada olmayı becerebilsek. Ama çıkartılacak bir ders varsa da mutlaka ve mutlaka tedbir almayan, tedbirde geciken yahut ya ne olacak canım diyen insanların tez vakitte cezalandırıldıklarını görmemizdir. Sonrasında bu yaraların sarılması bir hafta, 10 gün, bir yıl sürmeyecek elbette. Çok sevdiğim arkadaşlarım yine yayına bağlanmak için bekliyorlar. O sebeple duyarlılığınızdan ötürü şu anda stüdyodaki kıymetli tüm konuklara ve sizlere ben de teşekkür ediyorum. Sadece keşke geçmiş olsun diyebilseydik ama hem can kayıpları hem geride kalanlar, parçalanan hayatlar, umutlar, enkazdan çıkarılan o bebekler, öksüz yetim kalan bebekler, bunları gördüğümüzde içimiz parçalanıyor. Tekrardan bana konuşma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum Merve.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Rica ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Buyurun.